Bekle, grubu dağıtma.
Evet, şuradan geliyor işte buraya kadar.
Ama büyük siyah kapak olan.
Evet. Trabzon'dan geliyorum. Bir doğa severler arkadaşımızla birlikte buraya geldik. Mesafe bayağı bir uzak. Ama buraya geldiğimize değdi mi? Evet, değdi. Trabzon'dan geldiğimiz için yeşilin sadece tek bir tonunu görüyoruz. Haliyle buraya geldiğimizde ise özellikle bu dönemde, bu mevsimde yeşilin, sarının, turuncunun, belki de kırmızıya yakın olan renklerin birçoğunu görebiliyoruz. Oldukça memnun kaldık. Ekip arkadaşlarım olarak da bayağı bir memnun kaldık. 2 gündür buradayız ve çok keyifli vakit geçiriyoruz. Yöre halkıyla, yöre insanıyla da iletişimimiz oldu. Kendileri standart bir Karadeniz insanı gibi, Karadeniz bölgesi insanı gibi bize çok misafirperver davrandılar. Az önce yayladan geliyorduk. Yayladan aşağı gelirken bir ablamız ismini bilmediğim buraya özel bir şey yapmış. Bizi davet etti. Bayağı bir kalabalık olduğumuz için sadece bir tadım yaptık. Yani geldiğimize bayağı bir değdi. Yol oldukça zorluydu ama o da çok meşakkatli olmasına rağmen bir mücadeleyle beraber 15-20 kişi buraya vardık. Çok mutluyuz, çok memnunuz. Bu dönem çok kısa süreceği için olabildiğince bu programları biraz arttırıp böyle birer hafta, ikişer hafta arayla beraber farklı lokasyonlara da gelmeyi planlıyoruz hocam.
Rize'de yaşıyorum. Hafta sonları genelde kaçıyorum dışarılara böyle gezmeye. Buralara da yıllardır gelirim. Kayalıklarla ağaçların birleştiği yer hoşuma gidiyor. Sonbaharda tutabildiğimi getiriyorum buraya.